Ali Karahasanoğlu, HAMAS, İsrail'i boykot, kelime-i tevhidde CHP ile SP. Altılı masanın bir üyesi HAMAS terör örgütüdür diyor. Onu tanıdınız. Tabii ki CHP Genel Başkanı ağzıyla HAMAS için terör örgütüdür iftirası atmışlardı. Altılı masanın diğer bileşeni Saadet Partisi ise HAMAS için vatanlarını savunan insanlar tanımlaması yapıyor. Altılı masadaki kafa karışıklığı bitti mi? Bitmedi. Belki buna kafa karışıklığı da değil, çaya çorbaya limon, her kesimden seçmene, bizim içimizde bir partiden destek açıklaması var yorumu da yapabiliriz. Hem Hamas'a terör örgütüdür diyen azgın bir azınlığın oyuna talipler, hem de HAMAS'ı vatanını savunan bir yapı olarak gören seçmenin oyuna talipler. Altılı masadan kalkmış gibi görünse de İyi Parti de o masadan kendisini kolay kolay kurtaramaz. O da HAMAS için terör örgütü diyen bir parti. Hamas'a terör örgütü diyenler ikiye çıktı. HAMAS vatanını savunuyor diyenlerse bir de kaldı diye üzülmeyin. Gelecek Partisi de Hamas'ın vatanını savunan bir yapı olduğunu kabul ediyor. 2'ye 2 eşitlik sağlanıyor. Deva Partisi ile Demokrat Parti mi? Onların ne dediğini kendileri de bilmiyor. Altılı Masa'nın yine Filistin eksenindeki çelişkilerini hatırlamaya devam edelim. CHP ve İyi Partililer İsrail mallarına boykotla ne yapacaksınız? Ne elde edeceksiniz ki diyorlar. Devamında İsrail'e açıktan destek veren şirketlere boykot da anlamsız. Starbucks'ı boykot edip de ne olacak? McDonald's'a gitmemekle ne olacak diyorlar. Saadet Partisi mi? O tam aksi görüşte. Hem İsrail mallarını boykot etmeliyiz hem de İsrail'e destek veren şirketlere boykot etmeliyiz diyorlar. Ama bunu söylerken asla CHP ile İYİ Parti'nin açıklamalarına gönderme yaparak değil, sürekli AK Parti'nin bu yönde yeterli açıklama yapmadığını hatırlatarak bu söylemi tekrarlıyorlar. Oysa 1 Ocak'ta Gazze ve şehitleri için yapılan mitingde gördük. İsrail mallarına boykot, Cumhur İttifakı'nın tabanı tarafından da ısrarla savunuluyor. Ama Millet İttifakı'nda kimisi boykot da ne, siz neyin kafasını yaşıyorsunuz diyen de var. Boykot çok önemli diyen de. Hatta Saadet Partisi boykotla yetinmeyip ihracatı da sıfırlayalım diyor. CHP ihracatta tam gaz devam etsin, ithalat da sürsün derken AK Parti tabanı boykotla ithalatı sıfırlayalım, İhracattaysa İsrail'in kontrolündeki Filistinlere giden ihracatımız devam etsin diyor. Böylece Millet İttifakı içinde birbirine zıt iki söylem daha ortaya çıkmış oluyor. İsrail'le ilişkileri keselim mi? Millet İttifakı içinde CHP ve İYİ Parti ilişkileri kesip de ne yapacağız diyorlar. Saadet Partisi ise AK Parti'nin hayata geçirdiği onlar elçilerini geri çekti, biz de geri çekiyoruz kararını bile yetersiz görüp derhal ilişkileri kesin diyor. O zaman soruyoruz Saadet Partili yöneticilere. Sizin yeriniz yetersiz de olsa AK Parti'nin yanı olması gerekmez mi? Siz gitmişsiniz, ilişkileri asla kesmeyelim diyen CHP ile ortaklık ediyorsunuz. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Filistinli yaralıların Türkiye'ye getirilip tedavileri konusunda da buradaki hastalarımızı çok tedavi ettik. Bir de onlar mı geliyor itirazında bulunuyorlar.
AK Parti Filistinlileri Türkiye'ye getirip tedavilerini yaptırıyor. Saadet Partisi ise Filistinlilerin Türkiye'de tedavi edilmelerine destek veriyor ama ittifakı CHP'li yapıyor. Gazze'ye destek için yapılan gösterilerde açılan kelime-i tevhid bayrağı için CHP'liler Cumhuriyet karşıtı bir başkaldırı olarak tanım yapıp suç duyurularında bulunuyorlar. O bayrağı taşıyanları dövüyor, dövenleri tebrik ediyor, geçmiş olsun dileklerini ulaştırıyorlar. Arkanızdayız, hukuki destek vereceğiz. Milletvekilimiz sizi ziyaret edecek. Kelime-i tevhid bayrağı taşıyan kişiye atılan yumruğun cezasız kalması için elimizden geleni yapacağız diyor. Saadet Partisi yöneticilerinin kalben kelime-i tevhid bayrağını taşıyan vatandaşımızın yanında olduklarını tahmin edebiliyorum da fiiliyatta tek bir açıklamalarını bu ana kadar göremedim. CHP'liler gibi kelime-i tevhid bayrağı taşıyan kişiyi yumruklayan kişinin yanındalar mı? Yoksa yumruk yiyenin haklarının teslim edilmesinden yanalar mı? Herhangi bir açıklamalarına şahit olmadık. Cumhur İttifakı'ndaki Filistin özelinde görüşleri de masaya yatıralım. Şu ana kadar ben AK Parti'den, MHP'den, BBP'den, YRP'den, Hüdapar'dan ve DSP'den bir tek kişinin HAMAS için terör örgütüdür denildiğini duymadım. Tam aksine Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti adına HAMAS vatanını savunan bir yapıdır açıklaması geldi. Bu konuda belki MHP'den küçük farklı bir açıklama gelebilirdi ama MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli de Sayın Erdoğan'ın açıklaması ile benzer görüşleri dile getirdi. BBP hakeza, YRP lideri Fatih Erbakan'dan aksi bir görüş zaten bekleyemezsiniz. Hüdapar'dan asla HAMAS aleyhine bir görüş bekleyemezsiniz. DSP ise en azından olumsuz bir açıklama yapmayarak Cumhur İttifakı'ndaki birliği bozmamış oldu. İsrail malları için, boykot için de AK Parti net açıklamalar yaptı. MHP destek verdi. BBPP, Hüdapar, YRP çok net boykot açıklamaları yaptı. Millet İttifakı'ndaki kafa karışıklığının zerresinin Cumhur İttifakı'nda asla olmadığını bir defa daha görmüş olduk. O zaman soru şu: Saadet Partisi, Gelecek Partisi, Deva Partisi hangi akla hizmet ederek HAMAS için terör örgütü diyenlerle ittifak yapabiliyorlar da HAMAS için kendileri gibi görüş açıklayan Cumhur İttifakı içinde yer almıyorlar? 10 konu üzerinden Millet İttifakı'ndaki çelişkileri dile getirmedim. Tek bir konu üzerinden, Filistin konusu üzerinden Millet İttifakı'ndaki farklı görüşleri, birbirine zıt söylemleri hatırlattım. Muhafazakar kimliğe sahip olduklarını iddia eden SP, GP, DEVA hala CHP'ye payanda olmaya devam edecekse kendileri bilir. Ama dünyalarını da ahiretlerini de berbat ettiklerini de nacizane hatırlatalım. Üzerimizde vebal kalmasın.